En son şimdi Sayın Kılıçdaroğlu TEKNOFEST gibi bir organizasyonun ilk gününde, birinci gününde yüz binler buraya akıyor. Müthiş bir coşku var. Bir milyon Türk genci Teknofest'e başvurmuş. Bir milyon Türk genci. Müthiş bir heyecan var. İnsanlar burada uçaklara dokunup ağlıyor, sarılıyor. Mektuplar yazmışlar, mektuplar getiriyorlar. Müthiş bir atmosfer var. İlk gününde bir Teknofest'i, bir milyon gencin katıldığı organizasyonu tebrik ederim. Ne güzel organizasyon. Demek yerine, demek yerine biz Atatürk Havalimanı'nı Amerikalı bir şirkete tahsis, tahsis edeceğiz. Onlarla yapacağız. Ne demek? Ne demek bu? Bakın ben size şunu söylemek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız çıksa burası devletin hava meydanı. Devletin hava meydanı. Biz yüz iki paydaşla beş günlüğüne burayı protokol yapıp beş günlüğüne halkımız için zaten buraya herkes maddi katkı sunuyor. Maddi katkı, milyonlar harcıyor herkes buraya. Bütün bu, bu firmalar yani. Sayın Cumhurbaşkanımız çıksa dese ki ben bu Atatürk Havalimanı'nı A şirketine, Türk şirketi, bir tane Türk şirketine tahsis ettim, o kullanacak dese ne derler? Mehmet Akif Bey ne derler Cumhurbaşkanımıza? Burayı peşkeş çekiyor derler. Siz bırakın Türk şirketini, bu ülkenin muhalefet lideri çıkıyor diyor ki Teknofest'in ilk gününde Teknofest'i kutlamak yerine ben burayı Amerika menşeli bir firmaya tahsis edeceğim diyor. Bu normal mi?